LGS'de deneme sınavlarında nerede olursanız olun. Bakın ben size hep şunu öğretiyorum. Diyorum ki bir üslü sayı sorusunu çözerken nelere dikkat edeceğim? Neler işte önemlidir? Bunlara bakacağız. Ben bunları öğretiyorum size. Diyorum ki birinci adımımız üslü sayımızın karşılığı. Tamam mı? Bak üslü sayının karşılığı. Mesela 1 üzeri eksi 5 neye eşit? Ben size daha önceki dersimizde şöyle anlatmıştım. Demiştim ki sayının üstünün negatif olması sayının işaretine etkisi yok. Sadece ters yazmaya yarıyor demiştim. Zaten birin bütün kuvvetleri 1 demiştim. Demek ki eksi 1 1 üzeri eksi 5 neye eşit? 1. Eksi 3'ün parantez dışında çift kuvvet olduğu için karesi ne oldu? Artı 9. 2 üzeri eksi 3 üst eksi olduğu için 2 üzeri 3 8, 1 bölü 8. Eksi 3 üzeri 2 çift kuvvet ama parantez yok. Ne oldu? Eksi 9. Tamam mı? Yani benim birinci bilmem gereken üslü sayılarla ilgili birinci bilgim şu. Sayıların değerini hesaplama. Bunlarla ilgili bir eksi olan mutlaka öğrensin. Diyor ki üslü ifadeleri yukarıdaki sayı doğrusu, bak görüyorsunuz değil mi? Geçen senenin LGS sorusu. Yani bazen diyorsunuz ya hocam zor çıkıyor mu kolay çıkıyor mu? Bak işte çıkmış. Sayı doğrusunda değerlerine karşılık gelen noktalara yerleştirilecek. Mesela 1 nerede? 1 nerede? Şu aralıkta değil mi? 1 buraya gelecek. 9 nerede? Burada. Buraya gelecek. 1 bölü 8 nerede? 1 bölü 8. 1 bölü 8 biliyorsunuz ondalıklı bir sayı 0 ile 1 arası ya da 0 ile 5 arası. Yani 1 bölü 8 buraya denk gelir. Eksi 9 nerede? Burada bir yerde. Diyor ki hangi renkteki doğru parçası üzerine en fazla sayıda üslü sayı gelir. Bak bu kadar bitti. Al. Geçen seneki bir netiniz cepte. Var mı burada kafasına bir şey takılan?
Yok hocam.
Yeşile 2 tane gelmiş. 2 tane o zaman en fazla yeşil. Birinci sorumuz bitti. Geldim ikinci soruya. Çocuklar ben size bazen online'da anlatırken şöyle cümleler kuracağım. Diyeceğim ki kopyayı gördün mü? Kopyayı gördün mü derken soru da zaten bize bir kopya veriyor. Kopya dediğim şey nedir? Sana diyor ki A üzeri N üzeri M. Bu ne demek? Bu şunu anlatıyor bize. Bana diyor ki demek ki sayıyı üstün üstüne çevir. Yani ne demek? Mesela 2, 8 üzeri 5 var ise 8'i 2 üzeri 3 üzeri 5 yap. 2 üzeri 15 yap. Yani bunu mutlaka yap diyor. Bunu sana soracak yani soru içinde. Kopya dediğim şey bu. Birinci adımın bu. İkinci adımın ise sana bir kopya daha veriyor. Tabii sınavda uzun uzun bunu böyle benim gibi düşünmeyeceksiniz. Hızlıca hemen diyeceksin. Aa, burada üstün üstü var. A, burada A üstü N, A üstü M. Tabanlar aynıysa üstleri topla var. Demek ki üslü sayılarda çarpma işlemi var bu işlemde. Bak çarpma. Zaten bazen diyorsunuz ya hocam ben nereden anlayacağım? Çarpacak mıyım, bölecek miyim? Bak adam sana kopya vermiş burada. İşte işin sırrı bu bilgide. Demek ki üslü sayılarda çarpma var burada. Diyor ki buğday ekme makinesinin toprağa tohum bırakan 16 adet bölümü varmış. 16 adet bölümü varmış. Bak burayı dikkatli okuyacaksın çünkü bak adam da altını çizmiş. 16 adet bölümü var. Her bir bölümünden bak her bir bölümünden bir saniye her 15 saniyede 15 saniyede 4 üzeri 5. Az önce kopya verdim size. 4 üzeri 5 diye bir şey yok. 4 yerine ne yazacaksın? 2 üzeri 2. 5 ile çarpacaksın 2 üzeri 10. Yani 15 saniye her bir bölmesinde bak en son 16 ile çarpacağım. Niye? Çünkü 16 tane bölmemiz var. 15 saniyede 2 üzeri 10 buğday tanesi toprağa ekilmektedir. Bu buğday tanesinin kütlesi, bakalım kaç tane buğday kütlesi var? Toplam buğday tanelerini bulacağız. Sonra bir tanesinin kütlesi 2 üzeri eksi 5 olduğu için 2 üzeri eksi. Ben nasıl düşünürüm? Ben derim ki sınava girdiğimde derim ki Adem Hoca bana şöyle bir cümle kurmuştu. Demişti ki ya yukarıda üstün üstü vermişti. Sen onu uyguladın. O zaman geriye ne kaldı? Üslü sayılarla çarpma. Geriye kalan bütün üslü sayıları demek ki çarpacaksın. Başka yolu yok. Peki ama ne diyor? 60 dakikada. Bizim her 15 saniye bu kadar sürdüğüne göre 60 dakika kaç saniye yapar? 60 çarpı 60 yapmaz mı? 60 dakika her bir dakika 60 saniye olduğu için 60 çarpı 60 saniye. O zaman kaç dakika yapar? Bakalım 15 saniyede 2 üzeri 10 tane buğday attığıma göre 60 dakikada ne kadar atıyorum? Şimdi diyorum ki bu bunun 4 katı değil mi? Bir de 60 ile çarp 240 katı. 240 çarpı 2 üzeri 10. Bu 240 çarpı 2 üzeri 10 neyi bulmuş olduk? Kuzey cevap ver bana. Kuzey.
Hocam bir saatte kaç tane olduğunu bulmuş olduk.
Bir saatte değil. 60 dakikada bir makineden çıkan buğday tanesi. Doğru mu?
Evet hocam.
Peki bizim 16 makinemiz varsa 2 üzeri 4 ile de çarpacak mıyız?
Evet hocam.
Bu toplam buğday tanesi. Bir tanesinin kütlesi 2 üzeri eksi 5 olduğuna göre bir de 2 üzeri eksi 5'ten çarptık mı? Çarptık. Bakalım ne oldu? 240 çarpı 2 üzeri. Bunların tabanları aynı ise üstleri toplarım. 10, 4 daha 14, 5 çıktı. 2 üzeri 9 mu? Evet. Bir bakıyorum şıklarda böyle bir şey yok. O zaman benim hocam şöyle bir şey kullanmıştı. Demişti ki üslü sayılarda şu sayıları parçalayın. Çünkü bunun içinden de 2 çıkabilir. Bakalım. Diyorum ki 60 çarpı 4 olabilir miydi? 4 2 üzeri 2 idi ya. 2 üzeri 9. 60 çarpı 2 üzeri 11 olabilir mi? Bakıyorum yine şıklarda. Bunu da diyorum ki 15 çarpı 4 yapabilir miyim 60'ı? 2 üzeri 11. 15 çarpı 2 üzeri 13 var mı? Var. Anladınız mı şimdi nasıl çözdüğümü soruyu? Var mı sorun?
Anlaşıldı.
Çocuklar anlamayan var mı? Sadece şurayı anlamamış olabilirsiniz. Bak 15 saniyede bu kadar buğday. 60 saniyede 60. Kaç tane 15 saniye? 4 tane. 60 saniye olsaydı. Bir de 60 dakika olduğu için bir de 60'tan çarptı. Ne oldu? 240 tane 2 üzeri 10. Bir de sonraki üslü sayıları birbiriyle çarptık, bulduk. Bunu da böyle atlamış olduk. Şimdi geldik bak geçen senenin 3. sorusu. Bir markette başlangıçta eşit kütlelerde kekik, nane, kimyon ve biber varmış. Eşit kütlelerde ama ne kadar olduğu hakkında bir bilgim yok. Bu ürünlerin belli miktarları satıldıktan sonra bak belli miktarları satıldıktan sonra kalan kütleler. Örnek veriyorum. Her birinden 100 varsa, her birinden 100 varsa 100 gram, 100 kilo neyse işte kilogrammış. Bunlar kalanlar olduğuna göre bunu 100'den çıkarırsam, 100'den çıkarırsam geriye kalanı mı bulurum ya da kalanı çıkarırsam harcadığımı mı bulurum? İlkokulda şöyle bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Biz diyorduk ki bu eksilen, bu çıkan, bu da sonuçtu değil mi? Biz diyorduk ki ne kadar bu kalan değil mi? Sonuç yani kalmış. Bunlar hep aynı değil mi? Bunlar hep aynı olduğuna göre bu çıkan nedir çıkan bilmiyorum. Bunları bilmiyorum. Bu da sonuç. Bunlar sonuç olduğuna göre. Biz bunların ikisini toplayınca bunu mu veriyordu? Başlangıçtaki sayıyı veriyordu değil mi? O zaman diyorum ki şöyle bir şey yaparsam. Bir önce şu sayıları normal sayıya bir çevireyim. Başlangıçta bu Şimdi diyorum ki bu 4810 üstü eksi 3. Bu ondalıklıdan kurtarmak için. Sayıyı 3 basamak büyütürsem üst 3 basamak küçülür. Yani 4810 çarpı 10 üzeri eksi 3. 4,810 olur mu? Olur. Peki diyorum ki 155 0 0 0 6 basamak sola gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0,155. Diyorum ki 5 10 üzeri artı 5 ile çarpıyorum. Bu ne demek? Sayıyı 5 basamak büyüteceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 23,2 olabilir. Diyorum ki 4 basamak büyüteceğim bunu. 10 üzeri 4 ile çarpın. 1, 2, 3, 4. Bu da 379 oldu mu? Oldu. Şimdi burada biraz cinlik yapmam lazım. Neden? Benim elimde her birinden eşit kütlede olduğunu söylemişti. Doğru mu? En başta eşit kütledeydi. Ben harcadıktan sonra bundan 4 kilo kalmış. Bundan 0,155 kilo kalmış. Bundan 23,2 kalmış. Bundan 379. Bundan 379 kilo kaldığına göre demek ki başlangıçtaki miktarım 379'dan büyük bir şey çıkmalı. İşin sırrı burada. Bunda anlamadığı bir şey olan var mı? Bu çevirmeleri, bilimsel gösterimleri anlamayan var mı? Çocuklar, üst eksi ise virgül sola gider, üst artı ise virgül sağa gider. Bunu da söylemiş olayım burada. Belki sormayacaksın. Şimdi bak, burada 10 üzeri 7. Sayım üst artı virgül sağa gidecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 258. Bu olamaz ki. Çünkü 379'dan büyük olmalıydı. Bu eksi 5 virgül sola gidecek. 1, 2, 3, 4, 5. Ne oldu? 38. Bu olamaz. Virgül sağa gidecek. 1, 2, 3, 4. 62,5. Olamaz. Virgül sola gidecek. 1, 2, 3, 4. 501 oldu. 379'dan büyük olan buymuş ki ben bunları harcamışım, yine bitmemişler. Çünkü elimde olmayan bir şeyi harcama ihtimalim var mı? Yok. Bak gördünüz değil mi? Geçen seneki 3 soru. 3 soruyu da size şöyle bir daha özet geçiyorum. Ben size dersi anlatırken hep şöyle diyorum. 1. Diyorum ki üslü sayının değerini soracaklar. Bu birinci soru. Diyorum ki çarpma veya bölme. Geçen sene çarpma sorduğuna göre demek ki bu sene de bölme soracak. Mesela nasıl soracak? Diyecek ki 2 üzeri 10 tane elma, 2 üzeri 3 tane kardeş arasında bölüştürülüyor. Sonra bu kardeşler 2 üzeri 8 kavanoza bölüştü gibi. Anladınız mı? Üslü sayılarda şu üstteki bilgi çarpma bölme dediğimiz buradaki kopyayı verecek size. Siz bu kopyaya göre karar vereceksiniz.
Üçüncü çeşit sorumuz da çok büyük, çok küçük sayılar, bilimsel gösterimler ya da çok büyük, çok küçük sayılar. Bu sayıları ya da çözümleme vardı. Dördüncüyü daha söylemedim. Diyorum ki üçüncü sorumuz ise şuydu. Bana ondalıklı sayı verirse üslüye çeviriyorum. Üslü sayı verirse ondalıklıya çeviriyorum. Hocanın tersini yapıyorum. Yani burada bana 4810 çarpı, şöyle sileyim. 4810 çarpı 10 üzeri eksi 3 vermiş. Ben hemen bunu ondalıklıya çevireceğim. Hemen cümlemi hatırlıyorum. Hocam bana demişti ki üst eksi ise virgül sola, üst artı ise virgül sağa gider. Ama bak virgül şu an nerede? Virgül şu an burada. 3 basamak sola. 1, 2, 3. 4,8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Virgül bitti. 0,155. Virgül sağa gidecek. 1, 2, 3, 4, 5. 23 virgül. Anlaşılmadık bir durum var mı? Şöyle bir bakın. Bunu bitirdik. Şimdi geldim dördüncü soruya. Bakalım. Yukarıda Kuzey ne vermiş bize? Kuzey açıkla.
Hocam üslü sayılar vermiş.
Üslü sayıya dönüştürmeyi vermiş. Değil mi? Üstün üstü.
Evet.
5 üzeri 0 nedir? 1. 81 3 üzeri 4'tü. 2 ile çarptım. Ne oldu? 3 üzeri 8. 5 üzeri 2 idi. 2 ile çarptım. 5 üzeri 4. 5 üzeri 4. 36 bir dursun. 36 büyük ihtimalle bölüştürmeyecek.
6 üzeri 20.
1 üzeri 10, 1. Yani 6'nın karesi olur da gerek yoktur bence ona. Çünkü üslü yazılabilenleri üslü yazın mümkün oldukça. 10 üzeri 1, 10. 3 üzeri 8 zaten 3 üzeri 8, 6 üzeri böyle dursun. Tamam mı?
Tamam hocam.
O ne sorarsa ona cevap ver. <laughs> Onun sorusuna cevap ver. Yukarıda verilen 9 adet kutudan her birinde bir üslü ifade yazılmıştır. Üslü ifadelerden birbirine denk olanların bulunduğu kutular aynı renk. Aha. Birbirine denk olanlar. Hangileri birbirine denk? Bunlar aynı renge mi bürünecek? Bunlar kırmızı. Doğru mu? Doğru. Şimdi mavilere bakıyorum. 5 üzeri 4, 5 üzeri 4. Bunlar da aynı renk mi? Evet. Şimdi diyorum ki sarılar. 6 üzeri 20, 6 üzeri 20. Şimdi diyorum ki ne olsun? Neyi seçmedik? Siyahlar. 10. Başka bir şey yok sanki değil mi? 3 üzeri 8'ler de ortak mı? Evet. Boyanmayın kutudaki üslü ifade hangisiydi? Keşke siyah boyamasaydık. Çünkü siyah olmayacak.
Onu da ne seçelim? Yeşili seçelim. Bu. Çocuklar bak ne kadar basit bir soru daha. Demek ki bak bugün neyi öğrendiniz? Artık yeni nesil sorularda LGS'nin mantığında şu var. Sana yukarıda verildiği kopyaya göre soru çözecekmişsin. Gördün mü bak? İşin sırrı buradaymış. Bir de diyorlar ki yeni nesil zor. Onlar anlıyor, onlar canavar gibi. Diyor ki bir veya birden büyük ondan küçük, bak bilimsel gösterim. Az önce size ne dedim? Bir sene bilimsel gösterimi soruyorsa bir sene bölmeyi, bir sene çarpmayı, bir sene çok büyük çok küçük sayıyı soracak. Sana bilimsel gösterimi ben ısrarla şöyle anlatıyorum. 0,21 çarpı 10 üzeri 3 diye bir şey yok. Kafana kazıt. Virgülden önce 0 diye bir şey olmaz. Virgülden önce 0 diye bir şey olmaz. Virgülden önce ne olacak? Bir sayı olacak. Sayı. Tamam mı? Virgülden önce bir sayı olacak. Diyorum ki 10 üzeri 4 bilimsel olarak gösterirsem nasıl gösteririm? 10 üzeri 4 virgül 1 sağa geldi, 2 sağa geldi. Bak bilimsel gösterimi üstü sayı gibi yapmıyorum, tamam mı? Bilimsel gösterimde ne yapıyorum? Virgülden önce bir sayı olacak şekilde ayarlıyorum, tamam mı? Bir sayı olacak. Yani 8,1. Peki 8,1 yaparken sayımız 2 basamak mı büyüdü sağa doğru? Sayımız 2 basamak büyürse üst 2 basamak küçülür. 8,1 çarpı 10 üzeri 2. Şimdi alttakine bakıyorum. 1,9 olmalı diyorum sayım. Çünkü virgülden sonra, pardon, önce bir sayı olmalı. Virgül sağa gittiği için bir basamak büyüdü mü? Evet. O zaman üst bir basamak küçülecek. Ne olacak? 2. 2,5 olması lazım. 2,5 çarpı 10 üzeri. Virgül 3 basamak sağa geldi. Üst 3 basamak küçüldü. Böyle oldu. Şimdi beraber okuyun. Dikdörtgen şeklindeki bir koşu parkuru ve bu parkurun uzun kenarı üzerine yerleştirilmiş dikdörtgen şeklindeki K, L, M, N tribünleri aşağıdaki modellenmiştir. Modele göre bitiş çizgisi ile N tribünün kenarlarından biri doğrusaldır. Bitiş çizgisi ile N kenarı doğrusal, yani tam değiyor N kenarı. Bu tribünlerin birer kenarlarının uzunlukları ve aralarındaki uzaklıklar da gösterilmiş. Bak bunun 32 olduğunu yazın demiştim. Niye 32 yazacağız? Çünkü çocuklar ben size dedim ki eğer oraya 32 yazmışsa sen 2 üzeri 5 yaz. Eğer 2 üzeri 5 yazmışsa sen 32 yaz. Çünkü soruyu ona göre modelliyor.
Şu aranın da 2, 4 olduğunu görüyorum. Şunun da 9 olduğunu görüyorum. Şuranın da 4 olduğunu görüyorum. 16 olduğunu görüyorum. 4 olduğunu görüyorum. 8 olduğunu görüyorum. Tamam mı? Şimdi acaba buraya kadarlık uzaklık ne kadar? Tamam mı? Toplayalım. 36, 45, 20 daha 65, 69, 77 oldu mu buraya kadar? Yanlış toplamadıysam 77 oldu. Devam ediyorum okumaya ve ısrarla ben size şöyle diyorum. Diyorum ki yeni nesil soruları okudukça işlem yapın. Bu parkurun uzun kenarlarına paralel olan sarı çizgi üzerinde bitiş çizgisine doğru koşan iki sporcudan biri K tribünü karşısından geçerken, yani şuralardan bir yerden geçerken öndeki sporcuyla arasındaki mesafe 45 metre mesafe varmış. Öndeki sporcuyla arasında 46 mesafe varmış. Öndekiyle arasında. Şimdi diyorum ki öndeki, bak bu K noktasından geçerken bu 46 mesafe varmış aram. Biri buradayken biri buradayken aralarında 46 varmış. Tamam mı? Öndeki sporcunun konumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Bakalım. Bitiş çizgisini geçmiştir. Herhangi bir uzunluk vermiş miydi? Yok. L tribünü karşısında, M tribünü karşısındadır. L ile M tribünü arasındadır. L tribünü karşısındadır. Şimdi diyorum ki şöyle bir şey bakıyorum. Bunun karşısında olduğuna göre şu çizginin solunda bir yerinde midir? Bunun karşısında olduğuna göre burada bir yerdedir. Şimdi diyorum ki bunun karşısında olduğuna göre 46 da önünde olduğuna göre. Şimdi diyorum ki diğerinin nerede olduğunu bilmiyorum. Ama diyorum ki acaba şu mesafe ne kadar? Şu mesafeyi bir ölçelim. 12, 28, 32, 43, 47. Yani bitiş çizgisinde olma ihtimali var mıdır? Şimdi diyorum ki bakın buradan buraya kadar ne olduğunu gördünüz değil mi? Diyorum ki 46 burasıymış. Şimdi diyorum ki K'nın hizasında geçerken daha buralarda bir yerdeyken daha bu tarafa geçmemişken öndekinin de önündeyken diyorum ki ne olabilir? Buranın tamamının topladığım zaman kaç bulmuştuk? Unuttum. 12, 28, 32, 41, 45 mi oldu? 45. Buranın 45 olduğunu biliyorum değil mi? Bu hizada bir yerde olduğuna göre demek ki bir santim de olsa geride olduğuna göre bitiş çizgisine gelme ihtimali var mı? Hayır. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Tamam.
Anlaşıldı hocam.
Aslında çok basit bir bilgi de işte soru çok karmaşık olduğunda insan karıştırabiliyor.
Evet.
Diyor ki ya acaba burada ne anlatmak istiyor?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi buraya bakıyorum.
Hocam ben önceki soruyu
Ordu'daki turist sayısına bakıyorum. Ziyaret eden turist sayıları. Şimdi diyorum ki bak böyle vermiş. Trabzon'u ziyaret eden turist sayısı Ordu'yu ziyaret eden turist sayısından az, Giresun'dan fazla falan filan. Böyle sorularda çocuklar üslü sayıları bakın kulağınızı dört açın beni dinleyin. Üslü sayılarda sıralama sorusu sorarsa bak sıralama sorusu şundan az bundan çok derse hepsinin üstünü aynı yapın. Tamam mı? Üslü sayılarda sıralama sorusu sorarsa hepsinin üstünü aynı yapın. Yani en küçüğü kim? 10 üzeri 4. O zaman diyorum ki bunun 10 üzeri 7 olduğu için benim x ile oynama şansım yok. Yani 7'yi azaltırsam 4'e göre olmaz. Çünkü ben x'i büyütmem lazım 7'yi azaltmam için, değil mi? Ters orantılıydı. Mantıken diyorum ki büyük olanı küçültürsem üst büyük ya, 7'yi küçültmem lazım. O zaman x'i büyütmem lazım. Ama x'in bilmiyorum ki ne olduğunu büyüteyim. O zaman diyorum ki 6 ile 4'ü büyütelim. 6'yı bir basamak büyütürsem 10 üzeri 7 yaparsam bu bir basamak daha küçülür. 0,0125 olur mu? Bunu anlamayan var mı? Bak sayı üslüyü bir büyüttüm. Sayı bir daha küçülttüm. Peki 10 üzeri 4'ü 3 basamak büyüteceğim. 3 basamak büyütmek için 3 küçülecek. 1, 2, 3. 0,095. Tamam mı? Bu da zaten x çarpı 10 üzeri 7 idi. He, üstlerini aynı yaptım. Söyle.
Hocam kısa kenarların uzunluğuna göre uzun kenarı bulacağız.
Aferin bak sana verdim ders kafana oturmuş. Güzel. Başka fikri olan var mı?
Hocam kırmızı
Hocam benim var.
Evet.
toplam alanı.
Bir daha söyle.
Benim var.
Söyle.
Hocam kırmızı var yani iki sütun.
Kırmızı
Hocam iki sütunları üst üste getireceğiz hocam.
Evet.
Bu yüzden bir tarafı bulmuş olacağız. Oradan da diğerleri bulmuş olabiliriz hocam.
Başka? Heh.
Hocam ben B seçeneği buldum.
Seçeneği demiyorum. Diyorum ki fikir olarak benim bugün anlattıklarımdan acaba kim ne anladı?
Hocam üstteki iki dikdörtgen sütunu bulacağız.
Onu demedim. Bak ben bugün size ne öğrettim?
bölme kullanacağız.
Bak burada
Hocam bölme işlemi yapacağız.
bir de ne var burada?
Çarpma.
Anladınız mı?
Çarpma hocam.
Demek ki üslü sayılarda çarpma bölme sorusu bu değil mi?
Evet hocam.
Bölme hocam.
Anladınız mı?
Hocam LGS'de her soruda böyle yukarıda kopya veriyor mu?
Kopya veriyor size. Evet, evet, evet. Her soru. Tamam bak çıkmış bütün sorular görüyorsunuz değil mi? Bak kopya veriyor size. Bir kenar uzunluğu 5 üzeri 4 olan kare şeklindeki kağıdın bir yüzünü alan. Bak bir kenarının olduğunu zaten burada göstermiş. Görüyor musunuz? Evet. Diyor ki kağıdın bir yüzüne, şekildeki kağıdın bir yüzüne aşağıdaki gibi 12 eş dikdörtgen ve bir kare çizilmiş. 12 eş dikdörtgen ve bir kare. Tamam mı? 12 eş dikdörtgen dediği bak 1, 2, 3, 4, 8 tane de buradan 12 tane dikdörtgen verin. Şimdi diyorum ki bak çocuklar çok basit. Soru basit değil. Soru çok zor ama çok basit düşünürsem. Şöyle diyeceksiniz. Tabii bundan sonra benim öğrencilerim artık bu soruyu bilmesi lazım. Niye? Çünkü şimdi bir bilgi veriyorum bunlarla ilgili. Sınavlara girdiğiniz zaman aklınızın bir köşesinde şu bilgi olacak. Diyeceksin ki Adem Hoca bize dedi ki dikdörtgenlerle bir şekil oluşturulduğu zaman şunu düşüneceksiniz. Kaç tane kısa kenar, kaç tane uzun kenara eşit? Bak kısa kenara A diyorum. Görüyor musunuz çocuklar? Kısa kenara A diyorum bak. Hepsi eş ya. A, A. Bak görüyor musunuz? Bak hepsine A diyorum. Bak tamam mı? Diyorum ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kısa kenar bir tane uzun kenara eşit oldu.
A 8 mi?
Burası da 2 tane kısa kenara eşit olduğu için 2A, burası 8A oldu. Var mı buraya kadar sorun?
Yok.
Hocam Hocam 8'den nasıl oldu?
Artık yeni efendim yavrum.
10 olması lazım hocam.
8 tane kısa kenar bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kısa kenar görüyor musunuz? Kırmızının bir uzun kenarına eşit. Tamam mı?
Hı hı.
Anladınız değil mi bu soru tipini artık? Çok çıkacak karşınıza bak. Denemelerde de karşınıza çıkacak, kitaplarda. Her zaman şunu diyeceksin. Adem Hoca bize dedi ki kaç tane kısa kenar kaç tane uzun kenara eşit. Baktım 8 tane kısa kenar bir tane uzun kenar. Bir baktım bir şey daha gördüm. Ne gördüm burada? 10 tane A eşittir neye çocuklar? Bir kenarına karenin. 10A 5 üzeri 4 oldu mu? Oldu.